Öncelikle herkese merhaba. İlk YouTube videomuzdan herkese günaydın diliyorum. Güzel güneşli bir gün var dışarıda. Öncelikle herkese hayırlı sürüşler, kazasız belasız sürüşler diliyorum. İlk YouTube videomuz. Bu videomuzda yeni aldığım, ikinci el olarak aldığım Honda N C yedi yüz Integra'mızın ufak bir dönüşüm videosunu çekeceğiz. Bu motoru ben ikinci el aldım. on yedi bin kilometrede. Fakat alırken gözüme batan kusurları vardı kozmetik olarak. Bunları değiştirmek istedim. Bunları değiştirirken de fotoğrafladım, videoladım. Böyle bir içerik ürettim. Daha sonra motorun inceleme videosu da gelecek. Şimdilik sadece değişim videosunu çekmek istedik. Keyifli seyirler diliyorum.
Bundan noterden direkt çıktıktan sonraki ilk fotoğrafımız. İlk motora bakmaya gittiğimde zaten boyasında hatalar olduğunu görmüştüm. İlk sahibi e, plastik dip ve folyo kaplama yaptırmış. Tabi uzun süre geçtikten sonra da bunlar bozulmaya başlamış. Ben de e, bunları tabi böyle bu şekilde binemeyeceğim için yenilemek istedim. Sıcak su veya fön makinesiyle defalarca denememe rağmen çıkmadı. E zaten benim için çok da kozmetiği önemli değildi. Çünkü on yedi bin kilometre olan bir motor. Sahibi de yakından tanıdığım bir insandı. Hani güvenerek aldım. Sonrasında parçalarını direkt söktüm. E, kaporta boya işlerini başlattım. Gerçi kaportalık bir durumu yoktu. Sadece zımpara boya olacaktı. İşte stop farlarını, ön farlarını falan kendim pastacılığa yaptım, parlattım. Biraz soluktu. Ardından parçaları Urla'da, Urla'daki sanayiye gönderdim. Boya işlemlerini başlattıktan sonra motor hazır çıplakken e, çakar modülü taktım, led lamba taktım, Amerikan Park modülü taktım. E, güzelce kabloları görünmez yerlerden geçirdim. Sonrasında şase temizlik işlemine başladım. Sonrasında Koch Chemie'nin Green Star ürünüyle ve bir de fırça yardımıyla şase temizliğine başladım. E, kompresörle hava tutarak da şase temizliğini bitirdim. Şase temizliğinden sonra motorun mekanik bakımlarını yapmaya başladım. Ee, zincir temizliği olsun. Zincirini, dişlisini gaz yağıyla temizleyip hava tuttum. Ardından e, yağ filtresi, şanzıman filtresi gibi filtrelerini değiştirip yağını değiştirdim. Sonrasında arka ve ön fren dahil olmak üzere iki frenin de hidroliğini değiştirdim. Ardından zaten ilk başta motor görmeye gittiğimde lastikleri gözüme çarpmıştı. Lastikleri çok eski duruyordu. Lastiklerini motolastikten sipariş ettim. Sonra İzmir'e gidip balanslarını yaptırıp lastiklerimizi monte ettik. Yaklaşık iki hafta sonra da boya işlemi tamamlanmıştı. Biraz fazla bekledik fakat değdi. Boyadan gelen parçalarımıza son kat olarak boya koruma attım. Diğer siyah parçalar ve ön cam dahil olmak üzere de tekrardan parlattım. Jantların disklerini bağlayıp montaj için hazırladım.
Son olarak da artık motorumuzu toplamaya geçtik. Granajlarını dikkatlice kırmadan etmeden monte etmeye çalıştık ve ettik de zaten. Böyle bir proje çıktı karşımıza. Gerçekten çok zevk aldık yaparken. Ve gerçekten çok da içime sindi. Tertemiz bir iş çıktı. Allah kazasız belasız binmeyi nasip etsin. Herkese teşekkür ederim.